Turgut. Geldin mi Uçu'ya?
Daha da yok abi, video alıyorum.
O çıkar ya rekler, evini kim kürekler, gel o delikanlılar, gerek yürekler.
Evet, Zeynel hocamız aşka geldi, aşka.
Zeynel hocam da aşka gelmiş ya. Hain ince söyleyin.
Evet, hain ince söyley. İnce söylerim ince.
Soğanın zarı gibi erittin beni yarım, dağların karı gibi.
<laughs>
Oy anasını, yüzde yirmi yedi şarj ver kapanıyor ya.
Beşi de sıra sıra, beşi de sıra sıra, beşi de sıra sıra. Gir koynuma ufağım belini kıra,
Yüzde yirmi yedi şarj var diyor, kapanıyor.
Tamam, sen biraz ısınsın, batarya ısınsın.
Gir koynuma ufağım belini kıra, kıra belini
Ya bedava, bedava şu yürüyüşü yapıyorsun. Bu yürüyüşü var ya, parayla yap. Her yerde parayla yapılıyor ya. Bu bedava resmen. Şu mu- muhteşem doğa manzarasında.
iki bin beş yüz metrede kısa kollu dolaşıyorum Turgut.
Sen zaten ateşlisin. <laughs>
<laughs> Turgut'cum, bu çektiklerini sakın
Terledim ya.
Yok.
yayınlamazsın değil mi? <laughs>
<laughs> Bunlar özel. <laughs>
Ha, tamam öyle oldu. <laughs>
Bunlar biz aramızda. <laughs> Bak adam ateşli ateşli bak.
Turgut.
Adam yanıyor ya.
Oğlum terledik ya. Vallahi ya şuraya ıslak oldu terden ya.
Remzi oğlu klimayı kapatsa içeriden.
Yok da ter yapayım da.